Hold on, fuck that.
Ne tarafa bakacağım ben? Buraya mı bakacağım? Buraya mı? Kendime mi bakacağım? Buraya mı bakacağım? Neyse, bugün video çekmeye karar verdim. Neden? Bugün hiçbir şey yapmayacağım aslında. Sadece uyandım. Saçımı yağlı değil bu arada. Saçımı yağladım. Apartmandaki spora gideceğim. Çok bir şey yok. Ama kendimi 2 haftadır kötü hissediyorum spora gitmediğim için. O yüzden dedim ki bir şeyler yapayım. Bir hareketler hareketler bir şeyler yapayım birazcık. Kocişkom Cleveland'a gitti. O yüzden yalnızım. O yüzden dedim ki neden ben video çekmiyorum ki bugün? Ne yaptığımı görün. Hiçbir şey yapmadığımı görün ya da böyle. Burada yüzümdeki pembelik. Yüzüm çok solgun duruyordu. Şunu kullandım. Bir saniye. Şunu aldım. Fenty'den. Nasıl göstermek gerekiyor bunu? Böyle. Yanaklarımdaki bu. Sonra TikTok'tan bunu aldım. TikTok'ta yarı fiyatına falandı bu arada. Yarı fiyatınaydı ama 3 hafta bekledim neredeyse. Hatta o kadar geç geldi ki geç geldiği için TikTok bana kupon falan verdi. 5 dolar sadece ama. Neyse, onları sürdüm. Bence Benefit hiçbir şey yaramıyor. Yani şuralarım hala beyaz. Ben nereye bakacağım şaşırdım ya. Buraya mı bakayım, buraya mı? Neyse, size köpkemi göstereyim bir saniye. Köpke. Annem senin kurban olsun canım. Sana kurban olsun annem. Seni yesinler mi? Baba da gitti. Bugün depresyona girer artık. Akşam gelecek mi baba? Oh. Bakın oğluşuma bir de şöyle şey aldık. Ne derler, bandana. Bunun altında çıplağım yazıyor. Oy kuzum benim. Annesi kurban olsun bunu. Kedimizi göstereyim bir de. Anneciğim. Düşeceksin oradan. Oh, okay. Neyse, şimdi gidelim bakalım spora. Bu arada şunu içiyorum spordan önce. Hiçbir şey yaradığı için içmiyorum arkadaşlar. Çok açım. O yüzden içebileceğimi <laughs> düşündüm. Yemek yemektense. Çünkü bu zero sugar pembe. Neyle? Çilekli Monster. En sevdiğim şeydir. Neyse. Ne diyordum? Ha, çok açım. Bugünkü planım şu. İnşallah kısmet olursa, Allah kısmet ederse. Bugün ikinci elciye götürmek istiyorum sizi. Ve uzaktaki bir ikinci elci.
Bu bizim bir tane abimiz var. Arnavut bir abimiz, arabalarımızı yapan. İlayda'nın arabasının tamire ihtiyacı var. Bir şeyler olacak, ne bileyim işte. Oraya gideceğiz. Biraz da böyle uzakta bir yer. Normal şartlarda insanın gidesi gelmiyor. Çünkü trafik oluyor. Ama şimdi beraber olacağımız için oraya gideceğiz. Orada biraz video çekeceğim. Sonrasında büyük ihtimalle bir yerde yemek yeriz. Ya dışarıda yeriz ya eve getiririm, bilmiyorum. Çünkü Hayden akşam geç gelecek. Yemeğe beklemeyeceğim. Ama bir yandan evde de mantı var. Çok kararsızım mantı mı yesem diye. Neyse ama önce bir spora gidelim. Bir kapıya girerken, bir saniye, bir kapıya girerken, ay konuşamadım. Kapıyı açarken anahtarla açmak normal bir şey değil mi? Peki ben evimden çıkarken o kapıyı yine neden bir anahtarla açıyorum? Bunu bana biri açıklayabilir mi? Bir şeyler yapacaktım ama bu adamla bırak yapmak istemiyorum. Çünkü burası aşırı küçük bir yer. Ve normalde biz burada spor yapmıyoruz. Başka bir yere gidiyoruz spor salonuna. Ama ben dedim ki bugün üşendim. Yani dibimizde dedim ki gideyim bari, kendimi biraz iyi hissederim falan. Neyse, sağ olsun bu bey. Eve geldim, duş aldım. Yani güzelleşmek için biraz kirimden alındım diyelim. Çok bir şey yapmadım zaten sporda. Çünkü böyle debellenip durdum sadece. Ve başka insanlar da geldi. Çok küçük bir yer. O yüzden rahat edemiyorum. Şimdi normalde kahve yapacaktım evde. Latte yapacaktım. Ama bir bildirim geldi Starbucks'tan. Dedi ki %50 indirim. Ben de zaten kahvemi oradan almak istiyordum. O zaman dedim ki niye evde yapayım ki ben boşu boşuna kendimi yorayım. Sonra ekmek kızartması yapmaya karar verdim. Ama ne fark ettim? Evde yumurta bitmiş. Sadece yumurta beyazı var. Amerikalı adetleri. Hiç sevmem. Ekmek kızartması da en sevdiği şey Turkish breakfast pizza diyor kendisi. Böyle işte domates şey yapıyorsun, domates değil ya. Ekmeği alıyorsun. Üstüne sos hazırlıyorsun. O mix sos da değil. Ay ben konuşamıyorum ya. Mix hazırlıyorsun. O da böyle işte yumurta, süt ya da azıcık yoğurt, pul biber bilmem ne. Üstüne de sucuk koyuyorum. Air fryliyorsun. Çok güzel oluyor. Ama neyse şu an onu yapamayacağım yani. Sonra dedim ki ne var? Türk peyniri var. Sucuk var. O zaman dedim ben kendime bir sucuklu tost yapayım. Kahve içemeyeceğim maalesef. O yüzden kola içeceğim. Hayden'ın adetleri yine kolaya çok alıştım. Hayatımda burada içtiğim kadar kola içmemişimdir. Ve Coke Zero içiyoruz. Yani ben o insan oldum. Bildiğin Coke Zero'suz yaşayamayan o insan oldum. Çok sağlıksız ama neyse. Bu vardı hala. Buna devam edeceğim. Ve ne yapacağım biliyor musunuz? Yemek yerken Kardashianları izleyeceğim. Bugün yeni sezon çıktı. Mutlaka bir bölüm izlemem lazım. Evde bu arada revani de var.
Hamarat bir insan olduğum için revani yaptım. Aa, ne yapacağım biliyor musunuz? Tereyağlı mı yapsam? Tereyağlı güzel olur mu? Bilmiyorum. Tereyağlı olur mu? Sucuğumuz burada. Aslında dürüm de var ya. Dürüm de yapabilirim. Ay çok kararsızım. Dürüm mü yapsam ki? Bu ne ekmeği? Peynirli ekmekmiş bu. Çok kararsızım. Dürüm mü şey mi? Aşırı kararsızım. Allah. Nefret ediyorum bu huyumdan ya. O kadar kararsız. Nefret ediyorum. Nefret nefret. Sanki bu ekmekten bir tık daha iyi olacak gibi. Neyse. Ne carb kontrol buğday ekmeği. Aa, arkasında tarih var. California Club Wrap. Neymiş? Bacon diyor. Bacon yerine sucuk koysak. Avokado sevmem. Limon, mayonez gerek yok. Chicken, ı-ı. Mango sevmem. Romaine olabilir belki azıcık. Domates de olabilir, emin değilim ama. Bilemedim. Böyle bir şey yaptım. Ne olduğunu bilmiyorum. Sıkma gibi yaptım. Bütün yemek boyunca bu da burada bekleyecek büyük ihtimalle. <laughs> Sucuk çok seviyorum. Ya wait. Ay duydunuz mu bilmiyorum ne yaptığını. Yemek yiyorum oğlum burada ya. Neyse. Uy, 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 uy. Bunu yiyeceğim. Kolam burada. Ve Kardashians. Bir saattir bir şeyler anlatıyorum, çekmemişim. Allah kahretsin. Neyse. Şunu sürdüm. Bu tinted olanı, bunu sürmedim. Bunu sürdüm. Yüzüme sadece güneş kremi. Sadece başka bir şey sürmeyecektim aslında ama bundan da söylesem. Arkadaşlar ben buna bayılıyorum. Bu, ay ters tutuyorum. Mükemmel bir şey ya. Kaçıncı kutu bilmiyorum yani. Boca etmeyi de çok seviyorum. Şu an ne yapacağım biliyor musunuz bu arada? Laf konu konuyu açıyor. Ama bu vazeline bir tane şey buldum. Mesela diyelim ki kızlar, mesela diyelim ki rimel sürmek istemiyorsunuz ama gözün böyle kirpiğin şey dursun istiyorsun. Anladın? Böyle perma değil. Ay ben konuşamıyorum ya.
Ne diyorlar ona, hani evde kitler falan var, yapıyoruz ya şey böyle yapıştırıyoruz. Ne deniyor ya? Neyse, siz benim ne demek laminasyon. Siz benim ne demek istediğimi anladınız. Neyse, ben ondan yapıyorum normalde evde, tamam mı? Ama bazen oluyor bazen olmuyor. Yıllardır yapıyorum bu arada, ben onu Türkiye'de de yapıyordum. Sonra bunu gördüm TikTok'ta. Vazelin sürüyorsun. Sonra kıvırıyorsun ve o böyle bayağı kıvrık oluyor. Artı tüm gün neredeyse kalıyor. Görüyor musunuz? Ve bu böyle kalıyor. Hem de rimel sürmediğin için ne bir böyle ağırlık var ne bir şey var şimdi. Aslan no makeup makeup. Neyse, benim nikahımdan bir gün önce, bir gün önce değil pardon, bir hafta önce ben saçımı boyadım. Özellikle de bekledim. Dedim ki nikahımda böyle şey olsun. Tek istediğim de o ya. Ben böyle büyük bir şey falan sevmiyorum. Düğündür olur mu? Yapmadık. Tek istediğim saçımın düzgün olması. Ve yıllardır sarı yapıyorum. Burada da yaptırdım daha önce. Neyse, bir tık da burada çok pahalı. 350-400 dolar, saçını kurutmuyorlar. Saçını kurutma. Ben 250 artı tip falan bir şeyler desem 300 dolar verip ıpıslak kışta saçımı kurutmadı bile yani. Dedi ki 50 dolar daha fazla. Saçım kopma derecesine geldi. Tam böyle nikahtan bir hafta önce. Bir yer vardı tanıdığım, bildiğim yer. Oraya gittim. Kız dedi ki okey yaparız işte, hiçbir sıkıntı yok bilmem ne falan. Sonrasında oradan çıkıyorum. Patron beni arıyor. Diyor ki ya diyor kız seni üzmek istememiş ama yapamayız. Eğer gerçekten yapmamızı istiyorsan hani bir belge imzalaman lazım. Çünkü saçın kopacak yani. Bu hani bizi dava etmedik. Ben diğer kişiye de dava edebiliyormuşum ama o sırada gerçekten bambaşka şeyler verdi ve uğraşmaya vaktim yoktu. Neyse, ben Allah ağla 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 Allah'ım o kadar kötüydü ki yani. Diyorum ki bir saçımın düzgün olması istedim. Ya böyle bir şey olabilir. Saç çok önemli. Yani ay Allah korusun resmen bana kopacak falan diyorlar. Zaten yıpranmış, çok uzamıyor. Neyse, orada başka bir kız vardı. Çok seviyorum onu. Hala kuaförüm ve o dedi ki ben yaparım. 650 dolar verdim. 650 dolar. Neyse ama mükemmel oldu. Değdi. Allah helali hoş olsun. O kadar çok uğraştık. Yani sabahtan akşama kadar sürdü. Saçımı kırmak için ve saçımı hiç yıpranmadı neredeyse. Neyse, ben 2 ay sonra koya döndüm. Gösteriyordum. Normalde ben bunu çok seviyorum ama aynı isimle başka rengine değiştirmişler bunu. Artık böyle Nars'ın değişmişti kapakları falan, malum bu kapak kırıldığı için. Şunu aldım ama böyle bu biraz daha sanki makyaj gerektiriyor gibi geliyor. Ben highlighter'sız asla bunu kullanıyorum. Mükemmel bir şey. Tamamen parasını hak eden bir ürün gerçekten. 4 tane rengi de var ama yani çok güzel. Ben bunu şey diye almıştım hani.
Ya işte onun para veriyorsan ben bunu farlı olarak kullanırım, bunu da yaparım. Hani o kendini ikna etme şeyi var ya. Ben bunu her şeye kullanırım ya. O bu parasını ben bunu şöyle bir teknik var tabii ki de girl math dediğimiz. Mesela bu 50 dolarsa sen bunu 50 kez kullanacak mısın? Evet. Değiyor. Tamam. Şimdi çok hafif kenarını çizeceğim. Dior'un şu, bu neydi bunun? Sanırım raspberry. Ha, üstüne yazıyormuş kör. Ha, berry berry. 6 numarası. Bunu süreceğim. Çıkmadan kombinimi de göstereyim. Bu şekilde. Dümdüz bir kombin. Ayakkabılarım böyle. Normalde tabii ki de evde ayakkabı giymiyoruz. Bu benim ilk kuralımdı. Hatta ilk sorum olabilir Hayden'a sordum date'imizde. Çünkü biliyorsunuz ki Amerikalıların çoğu ayakkabıyla dolanıyor ve böyle bir şey mümkün değil bir Türk olarak hayatta. Bu ayakkabılarım temizdi o yüzden. Neyse şimdi benim normalde burada 5 dakika park etsem bile ödemem gerekiyor ve ben her seferinde ödüyorum gerçekten. Ama bir yandan da hemen şu köşede yani Starbucks. 2 dakika sonra geleceğim. Bugün sanırım riske atacağım. Bir kere böyle ceza yedim bu arada. Cezaya itiraz edebiliyorsun. Yarıya düşürdüler. Okey, Allah var ama yani burada bilmiyorum, park beni aşırı geriyor. Hi, can I have a large ice shaken espresso?
I'm sorry, what was that?
Ice shaken espresso with light ice, please. And large. Bir defa burayı bu kadar güzel çantalı görüyorum.
Aa,
Hepsi yepyeni.
yapısı olabilir.
O ne? Birazdan bulduklarımızı göstereceğim ama çantalar o kadar yepyeni ki. En baştan sırayla başlamak istiyorum ki hiçbir şey kaçırmayayım ki.
Şimdi şöyle bir markamız var.
Bu hangi marka? Bu çok güzelmiş ya.
Vela vela ve vela.
Göster bakayım.
Ela vela.
Görüyor musun? Ha, Vera Wang. Bu yepyeni duruyor.
Yepyeni duruyor, evet.
8 dolar. Bence bu 8 dolara alınır gibi ya.
Bilmiyorum, ben siyah çanta istemiyorum. Eğer sen siyah çanta istiyorsan.
Ben de istemiyorum. Siyaha o kadar ihtiyacım yok ki.
O zaman yok.
Ama dur. Aa, bir saniye <laughs> dursun burada.
Aynen.
Sonra karar vereceğim.
Şimdi şu var. Bu da güzel bir marka.
Bunu ben beğendim gibi ya.
Bunu istiyorsan alabilirsin.
Bu neydi? Monsac.
Monsak.
Bence bayağı tatlı sence?
Monsak. Monsak. Güzel bir çanta şimdi.
Tak bir bakayım koluna. Model.
Güzel. Koy.
Bir Nine West var.
Bu Nine West'te bence Gizem beğenir ha.
Güzel bir Nine West. Yani şurası benim hiç hoşuma gitmedi.
Bunu Gizem'e atalım.
Niye böyle bir şey yapmış? Ama çok vintage bir çanta ve aşırı şeker bir çanta.
Evet, çok tatlı duruyor. Ben rengini çok beğendim. Ben şu Coach'u beğendim. Ay şunu çok beğendim ya. Meyler de diyor ki Türkiye'ye gidince denizden <laughs> toplarsın. Mumlar normalde de çok pahalı burada ama bunlar ikinci el. Bilemedim. Şunu beğendim aslında. Bu biraz bizim daha eve uyar gibi ama yakmamalık. O yüzden bunu nereye koyacağım yakmayacaksam. Şimdi video çektim içeride ama bilmiyorum onları paylaşabiliyor muyum? Çünkü orada çok müzik vardı. Büyük ihtimalle copyright yiyeceğim. Aldıklarımı göstereyim. Şu çantayı aldım. Kipling'in yepyeni. Ne kadar aldım bunu? 15 dolara aldım. Normal fiyatı büyük ihtimalle 100 dolar üzerinde diye biliyorum. İç falan böyle yepyeni. Sonracığıma böyle bir kupa aldım. Çok tatlı. Çok tatlı. Bunu aldım. Bunu çok beğendim. Aşırı beğendim. Coach'un bu da yepyeni. Yani ay ben bunun içine bakmadım ha. Evet, yepyeni ve kesinlikle Coach. Bu bence bir tık pahalıydı. Çünkü ben normalde buradan Coach alıyorum ama daha uygun oluyor normalde. Bu 20 dolardı. Sonracığıma bu İlayda'nın, bunu da göstereyim bari. Bu çanta normalde çok pahalı bir çantaymış. Markasını bilmiyorum ama 6 dolara aldı. Aa, şöyle bir bileklik aldım. Çok tatlı. Bakın böyle bir şey. Sonra şunları aldım. Ne alaka diyeceksiniz. <laughs> Böyle bir sepet aldım. Ne koyacağımı hiç bilmiyorum. Şunu aldım. Ne koymak için? Bu da 4 dolardı bu arada. Bu böyle daha küçük. Bunu şey için aldım. Domates demişim ya. Patates, soğan koymak için <laughs> aldım. Öyle yani. Şimdi aşırı tuvaletim geldi. O yüzden ayrıldım ve orada çekmeye devam etmedim. Yani copyright oluyorsa hiçbir manası yok. Saat kaç olmuş şu an? 4 olmuş. Hafiften de acıkmaya başladım. İlayda şu an tamircide. Normalde ben gitmeyecektim. Ama dedim ki bir gideyim çünkü yakın zamanda bir küçük küçük bir kaza geçirmiştim. O kazadan dolayı önde böyle hafif böyle bombe gibi bir şey var. Onu soracağım. Bir de tuvalete girmem lazım. Orada tuvalete girmeyi düşünüyorum. Belki görmek istersiniz diye düşündüm. Hani kaportacının tuvaletini yorumlayayım. Bence bir kaportacıya göre gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Kocaman burada sabun var. Bu ne bilmiyorum ama yani buraya drain bile koymuşlar. Kaportacı tuvaletine göre ben 6,5-7 arasında gidip gelmekteyim. Tabii ki.
Sonunda eve geldim. Aşırı yorgunum. Neyse, arabamın muayenesi <laughs> geçmiş, onu hallettim yani. Öylesine gitmiştim aslında oraya. Sonra bir baktık ki meğersem 3 ay önce geçmiş. Mantı yaptım. Oğluşum da burada yalvaracak tüm yemek boyunca. <laughs> Annem. Bugünüm böyle geçti. Yoruldum. Aşırı yoruldum. Şimdi yemek yiyeceğim. Büyük ihtimalle sarımsaklı yoğurttan sonra bayılırım diye düşünüyorum. Hayden'ı bile bekleyemeyebilirim yani. Neyse, ben keyifle çektim. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim.
Hold on, hold on, fuck that.
Listen, see.